La buradan düşecek Eymen.
Hı?
Burada lavım var.
Bu ne?
Eymen sakın yine orman yangını çıkartma, o yüzden o çakmağı bana vereceksin.
Ha, tamam.
Yoksa bu seriyi de senin yüzünden kapatmalıyız. Aa, burada kömür var.
Tamam. Ne?
Kömür var dedim. Heh, oldu. Bekle ben bir şey deneyeceğim. Level atlıyor muyuz? Ya oğlum nasıl hala level atlayamadık ya?
Nasıl şakasın?
Evet, level atlayamadık hala.
Ben nasıl level atlandığına bakacağım ben.
Olmuyor işte. Deniyorum ama olmuyor. Olmuyor da olmuyor. Olmuyor da olmuyor.
Ne din olmuyor, ne din.
Hemen arkadan kardeşin sesi geldi.
Hı. Boş ver, çok da duyulmuyordur.
Söyleyeyim dedim. Evet biraz geldi bana. Uy. Ne oluyor la? Arkadaşım Eymen'in içine cin kaçmıştır.
<laughs>
Ya bir
Berkay. Ne yap?
yürü. İyi. Şuraya koyayım, gerekirse alırım oradan.
Gece oluyor biliyorsun değil mi?
Eymen çüş, burayı da mı kapattın? Eymen hemen Nether'a gidip orada kalmalıyız.
Ne? Ne diyorsun?
Yani bekle ben iki dakika arkadaşlar, bir kere daha hile yapabilir miyiz?
Yağmur yağıyor.
Arkadaşlar eğer elli abone olursak canlı yayın atacağım. Eymen umarım o zaman yanımızda olur. Kısa bir sürede abone atın da Eymen taşınmadan yani e, yani e, o zaman Eymen ben ağzımdan kaçırdım, o zaman açıklayayım. Arkadaşlar Eymen maalesef taşınıyor, yakında okulda onunla görüşemeyeceğiz. O yüzden çok video gelemeyebilir. Yani Eymen uzun bir süre aramıza gelmeyebilir ama yani onunla oyunları, oyun videolarımıza devam etmeye çalışacağız. O yüzden değil mi Eymen? Oho, Eymen gene gitti. Eymen dünya... Eymen ses ver. Vallahi billahi ağrıyor da ağrıyor. Eymen sesin yok.
Ha, kardeşi arıyormuş arkadaşlar, kusura bakmayın. Ana! La dayak yiyorum. Yardım edin arkadaşlar. Gece diye beni öldürmeye çalışıyor.